Geriye doğru açılalım arkadaşlar.
Vurdu çağlara. Hainlere, zalimlere kalmaz bu dünya. Hür yaşadık, hür
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. İşte Amasra, işte doğalgaz.
Sayın Cumhurbaşkanımız geçen sene Ağustos ayında Ahlat'ta bir konuşma yaptı. İç cephemizi güçlendirmemiz lazım dedi. Kardeşliğimizi güçlendirmemiz lazım. Türkiye'yi hiçbir ayrım yapmadan hangi görüşe sahip olursa olsun, hangi toplum kesimine sahip olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun, hep beraber Türk milletiyiz. 1000 yıllık kardeşliğimiz var. Bu 1000 yıllık kardeşliğimize vurulan hançeri çıkarmamız lazım. Terörü aradan sıyırmamız lazım dedi. Ve sonrasında Sayın Bahçeli'nin grup konuşmasıyla beraber yeni bir dönem başladı. Ve şu anda terörsüz Türkiye ile ilgili büyük bir çaba var. 41 yıldan bu yana ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel terördü. Binlerce şehit verdik. Askerimizi, polisimizi, memurumuzu, doktorumuzu, hemşerimizi, öğretmenimizi şehit verdik. Acılar yaşadık. Milletimizi huzursuz etti terör örgütü. Bölgede yapılan yatırımları engelledi. Şantiyeleri bastılar. Terör olmasaydı bugün o trilyonlarca gelir ülkemizin kalkınmasına harcanacaktı. Hem ekonomik açıdan hem maddi hem manevi açıdan çok büyük zararlar çektik. Şimdi artık diyoruz ki bu zararları çekmeyelim. Terörsüz Türkiye'de, Türkiye yüzyılında ekonominin, milletimizin kaynaklarını ekonomiye harcayalım. Milletimizin refahına harcayalım. Daha çok yatırım diyelim. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Milletçe beraberliğimizi daha da güçlendireceğiz. Bugün mecliste şu anda toplantıdalar. Terörsüz Türkiye ile ilgili Milli Dayanışma ve Demokratikleşme Komisyonu, bütün partiler bir araya geldi. Konuşuyorlar. Konuşarak Herkes düşüncelerini açıklayarak ve inşallah önümüzdeki dönemi, önümüzdeki yüzyılı çocuklarımıza, geleceğimize, huzurlu bir geleceği armağan edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Tabi bu süreci sabote etmek isteyenlere karşı da uyanık olacağız. Ve o sabotajlara hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz. O zaman yatırım hamleleri daha da hızlanacak. Kardeşliğimiz, demokratikleşmemiz daha da güçlenecek. Eser üzerine eser koymaya devam edeceğiz.